Türkiye'nin problemlerini konuşuyoruz. Ekonomi problem.
Valla problem ne? Türkiye'nin her şeyi problem. Neyini konuşacağız kızım?
En büyüğü ne sizce?
En büyüğü geçim sıkıntısı.
Geçinebiliyor muyuz?
Valla çok şükür ben geçiniyorum diyeyim. Ben bu yaşta çalışıyorum, işten dönüyorum şu anda. Ama ben bir şey alırken alamayanları düşünüyorum. O kadar çok ki.
Siz çalışıyorsunuz. Emeklilik var mı?
Çalışıyorum. Var, emekliyim.
Yetmiyor değil mi emeklilik?
Yetmiyor tabii. Dul yetime zaten vermediler. Ona gelmedi.
Yetirenler var. Geçiniyoruz, her şey iyi diyorlar.
Ya desin onlar, desinler.
Nasıl geçiniyorlar?
Görmüyor musunuz? Siz bilmiyor musunuz nasıl olduğunu?
Onlar nasıl geçiniyor?
Ama bilemiyorum onlar nasıl geçiniyor ama onlar geçindiklerini zannediyorlar herhalde.
Ne olacak ekonomi?
Öyle.
Düzelir mi sizce?
Bence düzelmez. 22 senedir düzelmedi. Bugün mü düzelecek?
Düzeltir diyorlar.
Düzeltir diyorlar. Siz inanıyor musunuz?
<laughs> Siz inanıyor musunuz?
Ben inanmıyorum.
Sizce peki düzeltecek adımlar atacaklar mı? Hükümet atacak mı?
Kesinlikle atmayacak. Neyini atacak ki? 22-23 senedir neyini attı? Neyini düzeltti?
Yapacak bir şeyleri yok mu? Yoksa emekliler biraz gözden mi çıkartıldı?
Hiçbir şey yok. Çıkarttılar gözden. Neyi, hangisini göze aldılar ki zaten? Zaten göze almadılar ki emeklileri. Kendi işlerine geldiği gibi yapıyorlar işte.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar. Türkiye'nin problemlerini konuşuyoruz. En büyüğü nedir sizce?
Ekonomi.
Neden ekonomi?
İnsanların hali yani ekonomi.
Niye böyle oldu ekonomi?
Onu da devlet büyüklerimize sorun.
Devlet büyüklerimize pek soramıyoruz. O yüzden vatandaşımıza soruyoruz. Vatandaşımız ne bekliyor devlet?
Ya bir kere %100 enflasyonun düşmesi. Çünkü insanların hali çok kötü. Her şey ateş pahası. 80 gram döner yedik demin. 140 lira dürüm döner.
Döner 140 lira oldu. Biz memnunuz, geçiniyoruz, bize yetiyor diyorlar.
Ha. Vallahi geçineni tebrik ediyorum.
Onlar nasıl geçiniyorlar sizce?
Vallahi onu bilemiyorum da geçinen helal olsun yani.
Emekli misiniz?
Ha? Yo yo emekliyim, çalışıyorum.
Emekli misiniz? Ha, çalışıyorsunuz. Şimdi zam geldi asgari ücrete de. Biraz kurtarır mı?
O kesinlikle kurtarmaz. Asgari ücret eridi gitti. Gelen zamlarla. Zamlardan önce asgari ücret zamlandı. Arkasından zamlar geldi. Kesinlikle bence asgari ücret eridi gitti.
Peki maaş beklentiniz nedir şu an?
Ya maaş beklentisi ben ona bir yorum yapmayayım ama genelde insanların hali kötü. Ekonomik olarak kötü.
Umut var mı? Düzelir mi?
İnşallah düzelir.
Var mı umudunuz?
Ha? Ya şu anda pek yok ama inşallah düzelir. Çünkü bizim ülkemiz güzel bir ülke. İnsanlar güzel, her şey güzel. Bir tek ekonomi kötü.
Hükümet ekonomi konusunda gerekli adımları atar mı?
İnşallah atar. Atmazsa kötü.
Teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin en büyük problemi ekonomiden önce bence kadınlara ve hayvanlara hak tanınmaması. Bizim sosyolojimizde bir sıkıntı var. Bunları halletmediğimiz sürece hani para her türlü gelir gider ama akıl yapısını her türlü değiştiremeyiz. Hani insanlara gerçekten kadınlara özellikle obje gibi bakılıyor ve hayvanlara da her türlü şiddeti yapıyorlar ve sonrasında hiçbir ceza almadan serbest kalıyorlar. Bence ilk önce adalet sistemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Onun haricinde mülteci sorunu. Ben geçen bir video izlemiştim.
Bizim vatanımıza ve milletimize küfür edip bizim buradan gitmemizi istiyorlar. Hani sonra bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün kazandığı bir ülkede yaşarken niye başka insan gelip benim anneme, avradıma, ondan sonra ülkeme laf söyleyip de benim gitmemi isteyebilir ki ve buna hiçbir şey yapılmıyor. Bence en büyük sorunumuz bu.
Neden böyle oldu sence bu ülke?
Yani çok siyaset katmak istemiyorum ama dediğim gibi bizim siyasette <clears throat> şu an muhalefet olan kişinin yani orada durmasının en büyük sebebi bizim kitlemiz. Oy kullanan kitle biraz daha yaşlı kitle olduğu için onlar göremiyorlar. Çünkü o şekilde büyümüşler ve bunun doğru olduğunu düşünüyorlar. Hani genç kesim olarak bir şey yapamıyoruz çünkü onların üstünlüğü daha fazla. Bu yüzden siyasi, yani AK Parti demek istemiyorum ama yani özünde AK Parti. Eğer onlar olmasaydı, farklı bir parti olsaydı belki işin başında daha farklı olabilir diye düşünüyorum.
Gençler bir şey yapamıyor mu bu ülkede?
Yani yapabilseydik en son seçimde zaten yapabilirdik ama gördüğünüz üzere yapılmıyor. Yani üzülüyorum ama yapacak bir şey yok ve bundan bir 50 sene sonraya kalmaz Suriyeli nüfusunun bizden daha fazla olacağını öngörüyorlar zaten. Ha, dediğim gibi bizim halkımız eğer mutluysa, eğer hiçbir sorun yoksa devam etsinler ama ileride kilosunu 100 liraya işte bulguru aldıklarında kesinlikle kimse ağlamasın gerçekten. Ya bunu söylemek istiyorum.
Sen mutlu musun?
Ben mutlu değilim. Yani ben şehir dışında okuyorum ve para yetmiyor. Onun haricinde sürekli işte ne bileyim bu mülteci sorunundan dolayı sürekli ne bileyim laf geliyor, bir şey oluyor. Yani bilmiyorum, hoş değil bu kadar.
Sen gitmeyi düşünüyor musun bu ülkeden?
Ben zaten İngiliz dili ve edebiyatı okuyorum ve hani sırf ülkemden gitmek istediğim için seçmekten ziyade hani gerçekten şehir dışına çıkmak istiyorum, evet. Ülkemi de bırakmak istemiyorum ama başka şans vermiyorlar yani ben burada kalamam bu şekilde. Hani ne bileyim her gün yoldan geçerken birisinin laf atmasına ne kadar katlanabilirsiniz ki ya da işte almak istediğim bir şey varken alamayıp sürekli cebinden kısmak, kısmak, kısmak bir yere kadar insan buna katlanamaz. Yani Amerika'daki insanları görüyoruz. Ne bileyim işte farklı ülkelerdeki insanları hani soruyorlar oradaki insanları kaç tane ülke gezdiniz diye. Kız diyor ki işte Fransa'ya gittim, ondan sonra şuraya gittim, buraya gittim. Hani bana sorsanız kaç tane ülke gezdim diye hani belki bilmediğim ülkeler falan vardır. O yüzden gitmek istiyorum.
Ne yapacaksın gidersen? Nereye gideceksin?
Gitmek istediğim yerler arasında aslında Amerika yok ama neresi, hani Kanada olabilir. Birazcık daha İngiltere falan olabilir, bilmiyorum. Yani biraz daha yaşamın, hani Singapur falan da olabilir bu arada. Singapur'un vize ve pasaport işleri gerçekten çok güçlü. Singapur'da herhangi bir şekilde vatandaşlık aldığın zaman diğer ülkelere de kolay bir şekilde açılabiliyorsun. Bu yüzden Singapur'u tercih ediyorum.
Peki gitmeyi düşünüyorsun. Gençler gitmeyi düşünüyorlar bu ülkeden. Ne olacak bu ülke? Düzelecek mi?
Ülke düzelmeyecek, aksine daha da kötüye gidecek ve onun haricinde hadi mültecilere de geçtim, aşırı bir Araplaşma var şu anda. Kesinlikle hani ırkçı mıyım diye sorarsınız, tamam ırkçı değilim ama belli bir yere kadar artık insanları ırkçılığa sürüklüyorlar. Çünkü bakıldığında Hani Türkiye nasıl derler, bir yerde okumuş görmüştüm. İnsanları BİM'i gibi bir şey Türkiye hani. Bu Arabistan'ın olsun, ondan sonra Amerika'nın BİM'i Türkiye bu arada hani. Geliyorlar 500 dolara 13 bin lira yapıyor nereden bakarsan. Bütün marketteki raflardaki istediği her şeyi alabiliyor. Ya o insanlara da bu arada hiçbir şekilde kötü gözle bakmıyorum. Ben Arap olsam ben de Türkiye'ye giderim, yerim içerim giderim. Çünkü hani insanlar haksız değil, anladınız mı yani? Böyle bir ülke varken niye sömürmeyeyim ki?
Gençler mutlu değil ama seçim sonuçları da değişmedi. Devam ediyoruz Erdoğan'la.
Evet.
Sence değişir mi, düzelir mi yeni yönetimde, yeni kabinede? Umut vaat eden şeyler var mı?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun da eğer umuttan kastımız oysa yaşı gereğince de hani artık birazcık enerji ve potansiyel olarak biraz daha genç bir insana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve ben şu anda o tür bir insan göremiyorum. Hani Kemal Kılıçdaroğlu benim için umut değil kesinlikle ve hani belki bunu söylemeli mi bilmiyorum ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun bile ben hani AK Parti yandaşı olduğunu falan düşünmeye başladım. Bu yüzden sanmıyorum.
Mevcut hükümet sence iyileştirici adımlar atar mı?
Kesinlikle atacağını düşünmüyorum. Sadece göz boyamak için arada bir işte indirim yaptık. İşte ondan sonra emekli maaşına zam getirdik. Hani sen emekli maaşına zam mı getiriyorsun, tamam sıkıntı yok. Ama eğer senin maaşın 4 ise alacağın şey 2 ise maaş yapıyorsun 6, alacağın şey yapıyorsun 4. Ne anlamı kaldı? Yani zam yaptık diyerekten böyle kocaman başlık atıyorlar ama zammı alttan alttan veriyorlar. Hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden sanmıyorum.
Peki şimdi herkes yurt dışına gitmeyi düşünüyor. Sen de yurt dışına gitmeyi düşünüyorsun.
Evet.
Ailen burada kalacak. Sen orada ne iş yapacaksın?
Orada ne iş yapacağım? Farklı diller öğrenip de biraz hani Asya dili olsun, onun haricinde biraz daha hani farklı diller öğrenip tercümanlık olabilir. Ondan sonra bilmiyorum özel sektörde işte şirketlerde falan hani bu tür yerlerde uluslararası çalışmak istiyorum. Hani havayolu şirketleri de olabilir. O şekilde düşünüyorum.
Burada kalırsam hayallerini gerçekleştirebilir misin?
Burada kalırsam ben yine bir tık hayallerimi gerçekleştirebilirim. Bu da hani oturduğum yerde bir tık tanıdığım insanlar var. Yine söylemek istemiyorum ama ülkemize çok torpil geçtiği için benim de bir tık torpillerim var. Bu yüzden hani bir şekilde yine bir yere girebileceğimi düşünüyorum ama diğer ki insanların böyle hakkı olmayabilir ve hani bunu kullanmak istemiyorum ama beni buna mecbur bırakıyorlar, anladınız mı yani? Hani burada kalırsam da bir şekilde yani bir şirkete, bir yere o şekilde.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi ben çocuğumu göndereceğim okula 7 yaşında. Gelecek 21 yaşına kadar bir matematik öğrenmeyecek, yabancı dil öğrenmeyecek, kimya öğrenmeyecek, fizik öğrenmeyecek, biyoloji öğrenmeyecek, teknolojiyi tanımayacak. Şimdi yarın 21 sene sonra bu çocuk çıplak bir şekilde geri gelecek bana. Ama elinde ne bir elektrik, ne bir mühendislik, ne bir tamircilik, hiçbir yeteneği olmayacak. Ben çocuğumu sadece şunu soruyorum. Niye göndereyim ben okula? Ben çocuğumu okula göndermeyi düşünmüyorum. Ailelere benim tavsiyem de çocuklarını okula göndermesinler. 3 yaşına kadar çocuk okula gidebilir. Yani böyle bir ortam var, böyle bir sosyalleşsin çocuk. 3 yaşında desin ki hani en azından ülkenin vatandaşları komple buralardan geçiyor. Bunu bilsin. 3 yaşından sonra ben çocuğumu okuldan alacağım.
3 yaşına kadar gidecek.
3. sınıfa kadar pardon ha.
3. sınıfa kadar gidecek.
3. sınıfa kadar gidecek. Sonra bir tane dükkan, bir kütüphane, dekorasyonu kendim yapacağım. Bir tane İngilizce öğretmeni, bir tane matematik öğretmeni, gerekli eğitimi çocuk alacak. Ama 8 saat, 7 saat okula gidip bugün toplumun ahlakını ve cehaletini alacağına gitmemesi çok çok daha iyi bence.
Zorunlu eğitim nasıl olacak?
Şimdi
Zorunlu eğitim durumu nasıl olacak?
Zorunlu eğitim derken çocuğum mu?
Lise sona kadar okuması gerekiyor ya.
<laughs> Zorunlu eğitimi ben bilmiyorum şahsi olarak şimdi nedir o tam bilmiyorum aslında.
Lise sona kadar resmi olarak okuması gerekiyor, evet, mecburi.
Mecburi mi? Türkiye'de çok büyük bir denetimin olduğunu da düşünmüyorum ben. Yani bu göz ardı edilecek bir şekilde. Benim için önemli olan çocuğun o yaşına kadar, yani liseyi bitirene kadar kaç yaş oluyor? Bugün 17 yaş mı oluyor? 17 yaşına kadar, 18 yaşına kadar bu çocuğun ne aldığı çok önemli. Zorunlu eğitim benim eğer çocuğumu geride bırakacaksa, hiçbir şey öğrenmeyecekse, yani bir genel kültür olmayacaksa, bir yabancı dil olmayacaksa okula gitmesinin çok bir manası yok işin açığı. Yani ne olacak? Ben çocuğumu alacağım, bir dükkan yapacağım, bir kütüphane. Benim gibi düşünen arkadaşlarım çocuklarını da ben alacağım. Öğretmenleri biz alacağız. Bir İngilizce öğretmeni, bir matematik öğretmeni, artık ne gerekliyse. Biz alacağız, maaşlarını biz verelim kendimiz. Bu çocuklar gelsinler bakın üniversite sınavı çağına kadar bir yetişsinler. Ondan sonra sistemin yetiştirdiği üniversite genciyle bizim yetiştirdiğimiz gençler, yani ben kendi evladımı yetiştirdim. Sistemle arasındaki farkı görsünler. Ben şeyi merak ediyorum yani bugün dolar 26 lira, 27 lira ama yarın 1 liraya da düşer. Bu tamam, bu düzelir. Peki bu 20 yıllık cehaleti kim düzeltecek? Bu geri gelebilir bir şey mi? Şimdi 10 yaşındaki bir çocuğa matematik öğretebilirsiniz. Alır, öğrenir. Çarpım tablosunu öğrenir. 20 yaşındaki bir vatandaşa da öğretebilirsiniz bunu. Ama 10 yaşındaki bir çocuğa ahlak da öğretebilirsiniz ama 20 yaşındaki bir vatandaşa ahlak öğretme şansınız geçti. Çünkü alacağını o zaten aldı. Benim söyleyeceklerim bu kadar ya. Yazık günah. Ben sadece bu ihanetin.
Maddi olarak siz karşılayabilecek misiniz bahsettiğiniz şeyleri?
Ben şöyle söyleyeyim. Ben 7. sınıfta 2 sene ben sınıfta kaldım üstün başarıdan dolayı. <laughs> İyi ki de kalmışım. Çünkü piyasada ben çok şey öğrendim. Şimdi ben bugün elektrik işlerimi kendim yapabiliyorum. Tesisat, dekorasyon işleri yapıyorum. Benim kendi kafem var. Şu an ben aldım. Bir şekilde gidiyorum yani. Ben kitap okumayı da ben çok seviyorum. Karşılarım herhalde. Ama ben okul sisteminde ben büyüseydim, yetişseydim orada ben herhalde karşılayamazdım bugün. İki tane çocuklar nereye yani çocuklar?
Sizin kafeniz var, şu an kafe işletiyorsunuz. Siz eğitim aldınız bir noktaya kadar.
Evet, kafe işletiyoruz. 7. sınıfa kadar.
Sizin aldığınız eğitimle şu anki çocuğun aldığı eğitim bir mi?
Bizim dönemimizdeki gerçi bizim de aldığımız eğitim çok verimli bir eğitim değildi. Biz de 100 kişilik sınıfta şimdi öğretmen geliyordu. Kim ne kaptıysa. Yani sistem tamamen aslında bozuk. Eğitim sistemi bozuk ya. Yani eğitim düzelirse vatandaş ne harcayacağını bilecek. Şimdi bugün anne, baba, gençler mesela ne harcayacağını bilmiyorlar ki. Herkes plansız yaşıyor. Dışarı çıktım işte 300 liram var, 500 liram var, 1000 liram var ama ne yapacağım mesela? Ne gerekli mesela bana? Benim kullandığım telefon ne kadar gerekli bana? Ben bu telefonun mesela sınırlarına kadar, işte en zirvesine kadar ne kullanacağım? Yani niye alıyorum ben bu telefonu diye sorgulamıyor insanlar. Şimdi eğitim nedir? Eğitim her şeydir. Eğitim ekonomidir. Bugün eğitimli bir ekonominin sen ekonomi bakanın senin ülkenin ekonomini iyi bir yere getirecek. Bu nereden geçiyor? Okullardan geçiyor. Onun dışında eğitim nedir? Ahlaktır. Eğitim sevgidir. Eğitim saygıdır. Eğitim her şeydir ya. Eğitim bir taşı alıp bir taşın üstüne koymak bir eğitimdir yani. Her şeyimiz eğitim. Ya temel bozuksa yarın ekonomi niye güzel olsun ki?
Şu an Türkiye'nin en büyük sorunu eğitim diyorsunuz. Eğitimsizlik var ama burada sorun da eğitim sisteminde.
Bence eğitimsizlik yani çok büyük eğitimsizlik var. İnsanlar şimdi ekonomi diye konuşuyorlar. Ekonomi değil. Ekonomi bugün olmaz, yarın olur bir şekilde. Olmaz yani bu gidişle olacak gibi de durmuyor ama hani bu düzelebilir bir şey. Bu maddi bir şey. Ama şimdi verilen eğitimi. Şimdi farz-ı misal sen gittin işte 5 yıl kendini geliştirdin. İşte bağlama öğrendin, gitar öğrendin, yabancı dil öğrendin. 5 yılını harcadın. Ama onun dışarısında bir 5 yılda tamam sürekli para kazandın. İyi bir para kazandın diyelim. Sen peki o paranla aniden tamam mı bu 5 yılı alabilir misin?
Yani bir gitar öğrenebilir misin hızlı bir şekilde? Öğrenemezsin çünkü. O zaman çok önemli. Zaman gitti ya. 20 sene gitti işte.
Bu eğitim sistemi düzelir mi?
Hı hı. Bu eğitim sistemi düzelmez. Ya ben bilmiyorum. Ben şey yani bu bence ihanet yani. İhanet burada başlıyor. İhanet eğitimle başladı. Müfredat çok kez değişti. İşte gençler işte cahil bırakıldı bilerek toplum. Ondan sonra artık öyle bir toplum oluşturuldu ki işte eğitim olsaydı ses çıkacaktı bazı şeylere. Örneğin mesela elektrik kurumuna ses çıkacaktı. Bu kadar büyük bir soygun niye var diyecekti insanlar. Ama şimdi eğitimsiz. Sonuçlarını çünkü bilmiyor. Eğer eğitimli olsa çıkartacaktı ses. Yani diyelim ki bir grev yaptı, bir ses çıkarttı. Sonucunu bilecek. Ama şimdi eğitimsiz olduğu için diyor ki başıma ne gelir bilmiyorum ben.
Bilerek mi yapıldı?
Bu bilerek yapıldı ya bu tabii. Ya bu şey ya, bu Siyonizm denilen bir gerçek yani. Bu işte Illuminati diyelim işte Mason belli örgütlerin fon verip işte bu partileri buraya soktular. Bugün A partisi de B partisi de C partisi de hepsi aynı yere hizmet ediyorlar maalesef. Bu benim teorim tabii yıllardır.
Bahsettiğiniz örgütler tarafından mı yönetiliyor?
Bence evet. Sizce? Değil mi?
Ben sizin fikrinizi merak ediyorum daha çok. Siz 7.
Bence öyle.
sınıfa kadar okudunuz değil mi?
Ben 7. sınıfa kadar okudum. Evet, toplum gidişatı ortada işte ya. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi vatandaşlar diyorlar ki ekonomi çok iyi. İşte kafeler dolu, işte oteller dolu vesaire. Şimdi bugün Bağcılar nüfusuna bakıyoruz. Şu an Bakırköy'deyiz ama Bağcılar nüfusu 1 milyon kadar nüfusu var. Kafeler kaç tane kafe var? 50 tane kafe var. Bu kafelerin doluluk oranı ne? 10 bin kişi. Şimdi arkadaş bana diyor ki kafeler diyor ağzına kadar doluyor ya diyor, ekonomi çok iyi. Ya diyorum ki insanlar can çekişiyorlar. Bunu biz görmüyoruz. Zaten yani o adam zaten sana artık kendini gösteremeyecek kadar ezilmiş, büzülmüş yani. Evinden çıkamıyor. 10 bin tane insan geliyor, Bağcılar'daki mekanları dolduruyor, tamam mı? 990 bin tane insan tek çay bile içemiyor. Ben şahsım yani birebir yardımlarımız da bizim oluyor. Gücümüz yettiğince. Çok zor durumda olan insanlar gördüm. Ekonomi bu değil yani. Bununla ölçülecek bir şey değil yani.
O kalan insanlar da diyorlar ki biz çok mutluyuz, geçiniyoruz, bize yetiyor.
Hı hı. Yok, kalan insanları göremiyoruz ya maalesef. Kalan insanlar inanın minibüse binip buraya gelemiyorlar ya. Keşke gelebilseler.
Yetiyor bize, ben 7500 liraya yetiriyorum diyor.
Onu <laughs> onu diyenler var ya. Onu diyenlerin vardır herhalde. Bilmiyorum. Akıl sağlıkları çok yerinde değildir herhalde ya. Diye düşünüyorum ben.
Şu anda mevcut hükümetten beklediğiniz adımlar var mı? Ümidiniz var mı?
Benim ümidim yok kesinlikle maalesef ya. Yok. Keşke olsa ya. Keşke inanabilsem. Keşke beni inandırabilseler yani. Arkadaşlarım da var. Çok seven, sevdalı arkadaşlarım var. Diyorum ki yani inandırın ya. Hani gösterin bana. İşte geçen bir tane vatandaş geldi. Dedi ki işte her şey de çok güzel olacak. Ya dedim, nasıl güzel olacak her şey ya? Onun da oğlu şeyden olmuş işte. Milletvekili adayı olmuş. Durumları çok iyi. Dedim hiçbir şeyin iyi olacağı yok ya dedim. Ekonomi dedim düzelir dedim. Yani bu cehalet düzelmeyecek dedim. Yazık günah değil mi dedim yani. Bu cehalet toplamak dedim 20 sene 25 senesini alacak dedim yani. Sistem.
Muhalefetten de mutlu değilsiniz.
Değilim, yok kesinlikle değilim maalesef. Ya bir Muharrem İnce'den bir umudumuz vardı. Olsaydı bir ona verecektim. Mecbur Kılıçdaroğlu'na oy verdim ben. Ama olmadı.
Üçüncü yol mümkün müymüş?
Üçüncü yol bence mümkündü. Bence mümkündü.
Şu an.
Şu an yok. Maalesef yok. Yok, yapacak bir şey yok yani böyle ya. Kaderimize razıyız. Ya biz kendimizi geçtik artık. Gelecek nesil işte 10 yaşındaki, 5 yaşındaki, işte 15 yaşındaki diyeyim çocuklara yazık yani. Nasıl bir toplum bıraktık, nasıl bir gelecek bıraktık ya. Türkçe konuşmayı bilmiyor insanlar ya. Yazık günah. Benden bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.